Arzu Hanım, çok tartışılan bir konu, çok tepki gösterilen bir konu aslında. Çok da tartışılacak bir şey de yok gibi görünüyor. Öncelikle size e, genel olarak sorsam, çok şey söyleniyor çünkü. En temel çizgileriyle nedir tamamlayıcı emeklilik sistemi?
Tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında bugün işçilerin doksan yıllık en köklü kazanılmış hakkımız olan kıdem tazminatı hakkı aslında ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Yani ikinci basamak emeklilik sistemi adı altında daha önce biliyorsunuz bireysel emeklilik sistemi getirildi ama bu sistemden iktidar umduğunu bulamadı. Şimdi de tamamlayıcı emeklilik sistemi olarak getiriliyor. Ama burada asıl hedef aslında tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında kıdem tazminatı hakkının ortadan kaldırılması. Kıdem tazminatı Türkiye'de işçiler olarak bizim doksan yıla yakındır var olan en köklü haklarımızdan bir tanesi. Kıdem tazminatı en temel iş güvencesi dayanağımız ve kıdem tazminatı bizim birikmiş emeğimiz. Yani başımıza bir şey gelirse, işsiz kalırsak veya emekli olduğumuzda bizim için çok büyük bir güvence ve kıdem tazminatı bir işveren sorumluluğudur. Yani kıdem tazminatı işverenin işçiye karşı bir sorumluluğudur. Tıpkı ücret gibi. Nasıl biz çalışmamızın karşılığında işveren ücret ödemekle yükümlüyse kıdem tazminatı da böyle bir işveren sorumluluğudur. Ve bugün bu işveren sorumluluğu olmaktan çıkartılıp fona devredilmek isteniyor ve fona devredildiğinde zaten bu hakkın gaspı anlamına gelir. Eğer kıdem tazminatı bir işveren sorumluluğu olmaktan çıkartılıp bir fona devredilirse hem kıdem tazminatının miktarı, süresi azalacak, hem bu fondaki kaynaklar hükümet tarafından, ülkeyi yönetenler tarafından tıpkı işsizlik fonunda olduğu gibi amacı dışında kullanılacak, bir kaynak olarak kullanılacak, işverenlere teşvik olarak kullanılacak, hem de en temel iş güvencesi dayanağımızı yitirmiş olacağız. Tabii bu e, kıdem tazminatının fona devredilmesi girişimleri yeni değil. kırk beş yıldır, ta bin dokuz yüz yetmiş beşten beri çeşitli hükümetler döneminde gündeme getirildi. Ama her seferinde işçiler, sendikalar bu sürece karşı çıktık ve durdurduk. Bugün de yine bu sefer tamamlayıcı emeklilik sigortası adı altında ve üstelik bu pandemi koşullarında, yani bizler canımızla uğraşırken bir taraftan hayatta kalmaya, virüse karşı kendimizi korumaya, diğer taraftan işimizi ve gelirimizi korumaya çalışırken birikmiş emeğimize el uzatılması hakikaten kabul edilebilir bir yaklaşım değil. Üstelik de bu tartışmayı, buyurun.
Arzu Hanım, Arzu Hanım kusura bakmayın kestim ama şunu sormak isterim size. Ee, neden böyle bir şey yapılıyor sorusuna genel olarak e, kaynak aktarılmak isteniyor, kasalar boş, e, kaynak yaratılmak isteniyor gibi bir e, cevap geliyor. Bu gerçekten böyle midir yoksa orta ve uzun vadede daha ciddi bir e, yönelimin ifadesi midir?
Biraz önce ifade ettiğim gibi bu yeni bir e, mesele değil sermaye ve işverenler ve hükümetler açısından. Yani ta bin dokuz yüz yetmiş beşten beri Türkiye'de sermaye sınıfı e, kıdem tazminatı hakkını ortadan kaldırmak ve kendisi açısından iş gücü maliyetlerini düşürmek derler hep bunun adına. Yani işçilere karşı hiçbir sorumluluğu olmadan çok rahatlıkla istediği zaman işçiyi çalıştırıp istediği zaman istediği şekilde hiçbir sorumluluk olmadan kapının önüne koyabileceği tümüyle güvencesiz ve bir ucuz işçilik e, politikasının bir e, ürünü olarak düşünüyorlar kıdem tazminatını fona devretmeyi. Hükümet ise bu konuda e, özellikle Hazine ve Maliye Bakanı biliyorsunuz e, orta vadeli programı Yeni Ekonomi Program adı altında açıkladı ve orada dedi ki B E S'e entegre bir kıdem tazminatı fonu oluşturacağız ve burada çok ciddi bir kaynak yaratacağız dedi. Yani bir taraftan sermaye açısından, işverenler açısından ucuz işçilik politikalarının bir sonucudur kıdem tazminatını fona devretme istekleri. Çünkü hiçbir yükümlülük olmadan işçileri çalıştırmak ve istediği zaman kapının önüne koyacakları bir çalışma rejimi istiyorlar. Diğer taraftan devlet ve devleti yöneten siyasi iktidar hükümet açısından da bir kaynak oluşturma çabası da var. Dolayısıyla e, bu e, kıdem tazminatının fona devredilmesi çabalarının orta ve uzun vadeli sonuçları da var kuşkusuz. Ve özellikle fonların Türkiye'de nasıl kullanıldığını biz çok iyi biliyoruz. Çok geçmişe gitmeye gerek yok. Şu anda var olan işsizlik sigortası fonun kaynaklarını devlet nasıl kullanıyor? Kendi mega projeleri için geçmişte örneğin GAP'a aktarıldı. Kamu bankalarına ucuz kredi olarak veriliyor. Yani devlet bu fonlarda biriken parayı, işçiye ait olan, işsize ait olan, bize ait olan bu parayı e, sürekli olarak ucuz iç borçlanma aracı olarak kullanıyor ve işverenlere teşvik olarak, işverenlere kaynak olarak aktarılıyor. Kıdem tazminatı fonu da hükümet açısından böyle bir kaynak ihtiyacına da aynı zamanda karşılık geliyor. Ama burada gerçekten e, çok net bir biçimde altını çizmek gerekir ki kıdem tazminatı bizim çok temel bir hakkımız, birikmiş emeğimiz, alın terimiz, çocuklarımızın geleceği, çocuklarımızın bize emaneti aslında. Dolayısıyla biz kırmızı çizgimizdir diyoruz ve geçmişte olduğu gibi bugün de eğer bu konuda bir e, girişim olursa sonuna kadar DİSK olarak bütün işçi arkadaşlarımızla birlikte bu hakkımıza sahip çıkacağız. Bir de şu anda bunun araştırılma biçimi ve zamanlaması da gerçekten manidar.
Evet.
Pandemi koşullarında işte her şey yasakken biliyorsunuz basın açıklamaları bile yasaklandı birçok şehirlerde, İstanbul başta olmak üzere.
Evet.
Yani pandemi nedeniyle her şey yasak, en ufak bir basın açıklaması, demokratik tepki göstermek bile yasak ama hükümet pandemiyle ilgili önlemler e, alacağına, bununla ilgili e, işçileri, halkı e, koruyacak adımlar atacağını bizim birikmiş emeğimize el uzatıyor. Tıpkı doksan dokuzda depremin e, o tozu dumanı arasında mezarda emeklilik yasasını çıkardıkları gibi şimdi de pandemi koşullarında kıdem tazminatını el uzatmayı planlıyorlar.
Bunun çalışmaları hızla sürüyor zaten.
Oysa bu
Cumhurbaşkanı Erdoğan temsilcilerle görüştü. Hatta Üçlü Danışma Kurulu'nda DİSK yer almasına rağmen DİSK, DİSK toplantıya çağrılmadı. Neden DİSK toplantıya çağrılmadı?
Çalışma hayatı dinamik bir süreçtir Petek Hanım. Yani çalışma hayatında taraflar vardır. Müzakere esastır, diyalog esastır ve Türkiye'de hele hele böyle kıdem tazminatı gibi önemli konuların konuşulacağı e, müzakere mekanizmaları da bellidir. Anayasal bir kurum olan Ekonomik Sosyal Konsey, yasal bir kurum olan ve düzenli toplanması gereken Üçlü Danışma Kurulu. Yani bu meselelerin konuşulacağı yer, hukuksal olarak, yasal olarak konuşulması gereken zemin buralardır. Üçlü Danışma Kurulu'dur, Ekonomik Sosyal Konsey'dir. Ama hükümet bu mekanizmaları çalıştırmak yerine bazı seçilmiş e, sendika temsilcileriyle bu müzakereleri yapmayı tercih ediyor. Bu tümüyle hukuksuz ve eşitsiz bir durumdur. Biz ülkeyi yönetenleri bu hukuksuzluktan vazgeçmeye ve eğer bir önerileri, bir politikaları varsa bunu hem kamuoyuyla hem bizlerle hukuksal zeminlerde, mevcut mekanizmalarda açık açık konuşmaya ve tartışmaya çağırıyoruz. Bizler de eleştirilerimizi söyleriz, önerilerimizi söyleriz ama DİSK'i yok sayarak belli seçilmiş sendikalarla kapalı kapılar arkasında yapılacak olan müzakerelerin ve bu sürecin bu şekilde yürütülmesinin gerçekten kabul edilebilir bir tarafı yok. Ama şunu da söyleyeyim, DİSK her koşulda sözünü söyler, toplantıda da söyler, iş yerinde söyler, fabrikada söyler, alanda söyler, meydanda söyler ve DİSK'in söylediği sözün karşılığı o masa başında kapalı kapılar arkasında söylenen sözlerden daha etkilidir, kuvvetlidir ve gerçektir.
Tam da burada sorayım. Kırmızı çizgimiz dendi, elinizi çekin kıdem tazminatımızdan dendi. Neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Biz bu konuda çok net bir biçimde evet kıdem tazminatı kırmızı çizgimizdir diyoruz. Bundan önceki girişimlerde olduğu gibi yine bu süreç önümüze gelirse bununla ilgili bütün tepkimizi ortaya koyacağız ve kıdem tazminatı hakkımıza sahip çıkacağız. Bütün emek örgütleriyle, sendikalı sendikasız bütün işçilerle birlikte bu süreci geçmişte olduğu gibi bugün de örgütleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde Başkanlar Kurulumuz var. Orada bir yol haritası çıkartacağız. DİSK Başkanlar Kurulu'nda bütün sendikalarımızla birlikte. Diğer konfederasyonla, emek örgütleriyle, meslek örgütleriyle, bütün demokrasi güçleriyle ortak bir mücadeleyi hep birlikte büyüteceğiz ve kıdem tazminatı hakkımıza, tekrar altını çiziyorum, çocuklarımızın emaneti olan kıdem tazminatı hakkımıza hep birlikte sahip çıkacağız. Herkesi de kıdem tazminatına sahip çıkmak için omuz omuza mücadeleye çağırıyoruz.
Peki. DİSK Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.